Müge'nin El Sanatları YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine üç renk ip kullanarak öreceğim harika bir örgü modeli paylaşmak istiyorum. Modelimi örüyorken yüz gramı iki yüz kırk metre uzunluğunda anti-pilling özellikli orta kalınlıkta bir bebe ipi tercih ettim. Bu ipime ve elime uygun olarak da üç buçuk numara şiş kullanacağım. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Modeli şimdi benimle beraber örmek isteyen herkese kolay gelsin diyerek model anlatımına başlıyorum. Modelimin ilmek sayıları dört ve dördün katları artı üç artı iki şeklinde devam ediyor. Ben küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için bir düz bir ters lastik çalışmamı yaptım. Şimdi e, modelimizi örgümüzün ön yüzünde pembe, e, daha doğrusu somon renkli bir ip kullandım. Somon rengiyle oluşturmaya başlayalım. Örgüme somon rengi ipimi sabitledim. Normalde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ama burada renk geçişi yapmak için ilk ilmeğimi düz olarak örerek alıyorum. Sonrasında yan yana üç tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördükten sonra bir ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Tekrar üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında gelen ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda kalan üç örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. <clears throat> Sonrasındaki üç tane somon renkli ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örmeden şişimi alıp beklettiğim krem renkli ilmeğimi yine örmeden şişimi alıyorum. Sonrasında üç tane ters ve örmeden şişimde beklettiğim ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. üç tane ters ve ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. üç tane ters ve krem rengi ilmeğimi yine örmeden şişime alıyorum. Sonrasında kalan ilmeklerimi de ters olarak örerek örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum.
Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ve örmeden şişimde beklettiğim krem rengi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ve örmeden şişimde beklettiğim krem rengi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ardından bir tane ters, bir tane düz, bir ters ve aynı şekilde örmeden şişimde beklettiğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters ve örmeden şişimde beklettiğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Örmeden şişimde beklettiğim ilmeğim her zaman düz oluyor. Bu sıramızda ilmeklerimiz hep bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak devam ediyor. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şişimde bulunan bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum ve birinci modelimi tamamlamış oluyorum. Örgümüzün ön yüzünde şimdi krem rengi ipimize geçiş yaparak modelimizi ikinci kez kuracağız. Örgümün ön yüzünde modelimi krem rengi ipimle ikinci kez kurmaya başlıyorum. Renk geçişi yapabilmek için ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında bir tane düz. Şimdi ikinci modelimizi kuruyorken ilmeklerimizi kaydırarak ilerleyeceğiz. Bir tane düz ördükten sonra ardından gelen ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sonrasında üç tane düz. Tekrar bir ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sonrasında üç tane düz. Ardından gelen ilmeği örmeden şişime alıyorum. Sonrasında üç tane düz.
Tekrar somon renkli ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Ardından üç tane düz ve ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sıra sonunda bir tane düz ve kenar ilmeğimi örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapacağım. İlk modelimizi kuruyorken kenar ilmeğimizden sonra üç tane düz örüp sonraki ilmeği örmeden şişimizde bekletmiştik. İkinci modeli kuruyorken başlangıçta kenar ilmeğimizden sonra bir tane düz örüyoruz ve ardından gelen ilmeği şişimizde bekletiyoruz. Sonrasında üç tane düz, bir tane ilmeği örmeden şişimizde bekletiyoruz. Sonrasında üç tane düz ve bir tane ilmeği örmeden şişimizde bekletiyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bir tane ters örüyorum ve örmeden şişimde beklettiğim ilmeğimi tekrar örmeden şişime alıyorum. Sonrasında üç tane ters ve örmeden şişimde beklettiğim ilmeğimi tekrar şişime alıyorum ve sonrasında üç tane ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım ve sonrasında bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. Şişimizde beklettiğimiz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arada bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Şimdi bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Ardından bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ve şişimde beklettiğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ardından tekrar bir tane ters, bir tane düz, bir ters, bir düz şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Modelimin arka yüzüne geçiş yapıyorum ve arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve modelimi ikinci kere tamamlamış oluyorum.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi modelimizi üçüncü kez kurmaya başlayacağız. Tekrar beraber örelim. Modelimi üçüncü kez gri renk ipimle kuracağım. Somon rengi ipimi kestim ve kaldırdım. Şimdi e, gri renk ipimle modelimi tekrar kuruyorken ilk modelimizi nasıl kurduysak o şekilde örüyoruz. Yani ilk ilmeğimi tekrar renk geçişi yapabilmek için düz olarak ördüm. Sonrasında üç tane düz. Bir ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Ardından üç tane düz örüyorum. Tekrar ilmeğimi örmeden şişimi aldım ve üç tane düz örüyorum. Tekrar örmeden ilmeğimi şişime aldım ve üç tane düz örüyorum. Ardından gelen ilmeği örmeden şişime aldım. üç tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzünde yine gri ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Krem rengi ilmeklerimi örmeden şişimde bekleteceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Gri ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Gri ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden şişimde bekletiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sıra sonunda kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümün ön yüzünde tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Örmeden şişimde beklettiğim ilmeklerim düz olarak örülüyor. Arada bir tane bir, bir ters bir düz olarak ilmeklerimiz devam ediyor arkadaşlar.
Sıra başında ilk ilmeğimizden sonraki ilmeğimizi her zaman ters örerek başlıyoruz. Ters düz, ters düz, ters düz şeklinde devam ettiğimizde zaten örmeden şişimizde beklettiğimiz ilmeklerimiz düz olarak örülmüş oluyor. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örerek sıramın ve modelimin sonuna geliyorum. Modelimizi üç kere beraber kurmuş olduk. Ben üç renk tercih ettim. Sizler isterseniz iki renk, dört renk ya da istediğiniz renk sayısında modelinizi oluşturabilirsiniz. Model bu şekilde kendini tekrar ederek ilerleyen bir model. Şimdi dördüncü kere modelimizi kurmak istersek ilk ilmeğimizden sonraki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz ve sonrasındaki ilmeği örmeden şişimizde bekletiyoruz. Ardından üç tane düz, bir tane ilmeği şişimizde bekleterek devam ediyoruz. Yani e, krem rengi ipimizde kurduğumuz şekilde tekrar dördüncü kez modelimizi kuruyoruz. Modelimiz bu şekilde kabartmalı olarak ilerleyen çok güzel, çok şık bir örgü modeli. Daha büyük bir parça üzerinde modelimize bakacak olursak, bakın bu şekilde ördükçe ortaya çıkan çok güzel ve örmesi çok zevkli ve çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Bakın arka yüzden de modelimiz bu şekilde gözüküyor. Evet, bir model anlatımımın daha sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.